Hepinize merhaba arkadaşlar. Kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle beraber çıkardığımız Yasuo'yu oynayacağız. Evet. Oo, ikinci güç atışmalarını çok erken safhada alacağız ama bakalım. Ne olur Sivir ver. Ve arenayı da aldık. Arenanın da şöyle bir giriş animasyonu var. Oo, Lucian. Şimdi mürettebatı kimse oynamıyor çünkü çok zor. Ama kal yaparsanız da kazandırıyor. Şimdi ruh dövüşçüsünde biri oynuyor. Kesinlikle oynayacak. Şampiyonlar artık sağ tıklayabiliyoruz. Bug'ı yok. Bug düzeltildi. Şimdi ee, şöyle yapacağım. Bunun dışında şu ikisi dursun. Her şey oynayabilirim çünkü şu an. Şimdi tın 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 tın. Nasılsınız, iyi misiniz? Yasuo'muzu gördünüz mü bu arada? Tın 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 tın. Yasuo'yla oyun geçirdim. Oo, bunu satabilirim. Bunu da satabilirim. Neeko güzel. Hmm. Çok kötü ilerliyorum. Şimdi ruh dövüşçüsü gidiliyor. Ruh dövüşçüsü gidemem. Bu arkadaş mürettebat mı gidecek zannetmiyorum ama sivil alması biraz tayf. Ruh dövüşçüsü. Yani ruh dövüşçüsü çok fazla. Yani Tayf'ı alayım. Şimdi bunların hepsini bir almam lazım. Bir şey değil mi? Şu an aslında tam iyi ya. Direkt buna dönebilirim gibi. Hmm, tamamlanmış eşya. Kullanmadığın her eklenti bir altın kazanırsın. En güçlü Malphite ne diyor? Bir e, dövüşçü ve saldırısı artar. Hadi ya. Bir şey as ben. Ne diyor? Bence yapmayalım ya. Katarina'yı da oynattım mı ben? Şu an üç tane oynatabiliyor. Bir de Ezreal var, dört oluyor. Tayfları bir sat. Şimdi şöyle. Sivir. Şöyle yapalım bir. Bilmem, gittiği yere kadar gitsin. Bu şekilde güzel bir şekilde oyunumuzu geçirelim. Ee, şey oynayacağım. Hani Savaş Akademisi oynadığıma bakmayın ama şu Malphite'ın gelmiş olması beni ağır bir mürettebat oynamaya itiyor. Ki mürettebat oynamak istiyorum. Mürettebat oynamak istiyorum. Ama gelmesi lazım ya. Gelmezse çok kötü olur. Şu an Savaş Akademisi yapmışken devam edeyim ayarında yaptık. Şunu satabilirim. Bakalım ne olacak. Vuruş animasyonu Yone'nin Prestige'inkini kullanıyorum. Çünkü Yasuo'nunkini alacak param yoktu. Pantolonlarım yoktu. Oo. Yani. Ee, ağır Malphite oynamak istiyorum. Ne yapalım biliyor musunuz? Gelirse oynayacağız. Geldi. O zaman oynayacağız. Neyin yerine? Senin yerine oynasam daha mantıklı gibi ya. Geldi abi. Gel. Yasuo bir dur ya. Sürekli sol klik sağ klik atıyorsun. Sinirim bozuyor. Bir yandan da Savaş Akademisi'ne gidelim. Yani ikisi bir arada gidelim çünkü zaten üçlemedikten sonra bunun hiçbir anlamı olmayacak. Bir dakika. Aynı anda gidelim dedim ve ben gerçekten Ezreal'e sattım değil mi? Olsun. Olsun baba. Olsun. Malphite. Oha. Ulti atıyor muydu normalde bu? İyiymiş lan.
Garen'i alalım. Para biriktirmeye başlayalım ya. Ve ve yani bu, bu çok güzel oldu. Çok güzel oldu. Şu an düşünüyorum ne yapabilirim diye. Sivri çok zor gelecek. Çünkü farkındaysan Sivir'i bulamıyorum ve mürettebata dönme. Seni döverim. Ruh dövüşçüsü oynayacaksın. Boş yere mürettebat açma ki bulamayacak da. Çünkü Sivri bende var. Shen var. Zaten bunlar çıkan şampiyonlar değil arkadaş. Çok zor çıkıyor. Malphite üçlersem oyun çok rahat dönecek. Ee, Savaş Akademisi olarak ekstra bir Savaş Akademisi üç tane mi var? Müdafi, koruyucu, müdafi. Aslında Shen oynatabilirmişiz ikinci seviyede. Neeko da olur ama Shen oynatalım. Ben oyun şey desin ha bak bu oynuyor bunu. Hmm, yapsın. Malphite'ı her aşamada bulmaya bakalım. Malphite'a şöyle bir item vereyim. Bir de bunu verelim. Sal A P mi veriyor? İyi. Canı sıkılıyor gidiyor oraya ulti atıyor. yüzde yirmi. Hmm, gayet güzel. Pantolonlarım yoktu. Fakirdim. Shen'i mi alsam? Shen'i alabilirim ya, güzel gibi. Aslında Sivir de güzel ama Sivir değil de Shen'i alalım ya. Sivir'i alsam Shen. Şu Shen'i alabilir miyim? Kimsenin almayacağı şeyler kaldı. Alma onu. Onu alma. Boş ver. Senin işin yok onunla. Aynen. Ver bunu. Senin de işin yok. Kim, kim oynuyor? Bu arkadaş oynuyor. Keskin nişancı oynayacak yüksek ihtimalle. Hiç iş olmayan şeyler. Seviye alalım. Sonra Garen'i satalım. Rakan'ı alalım. Bu şekilde komp gayet güzel oldu bu arada. Ver bunu buna. Bir de bunu ver. Güzel bir tank olsun. İşimi görür. Döndü mü la bu? Az önce... Yok la bu o değil bu. İnşallah saçma sapan şeyler. Aa biri daha yapıyor. Sen ne yapıyorsun? Bir dakika bunlar aynı bok oynuyor. Hmm, şimdi sıkıntı büyük. Çünkü mürettebat oynamaları benim şu arkadaşı bulmama büyük bir engel. Hani üçlemem gerekiyor. Şimdi kimse oynamıyorken bir anda oynamaya dönmeniz çok sinir bozucu. O yüzden bozun abi. Çünkü Malphite size bir şey vermiyor. Bozun. Şimdi bakayım. Bir bakalım. Hmm, sen oynuyorsun. Shen ve Sivir oynatıyorsun. Ki bulamıyorsun sen döneceksin. Sen oynuyorsun. Sivir ve Shen oynuyorsun. Ki ikiniz neredeyse aynı şey oynuyorsunuz. Bir de ben oynuyorum ama ben tam hakikatiyle oynuyorum işte ya. Aramızdaki fark bu oğlum. Seninle benim aramda koca bir fark. Evet bu telife mi gidiyor lan? Bir Shen bulsam iki olacak. Ya ama Shen değil de Malphite'ı bulabilmek arkadaş. Cama potansiyel ilave potansiyel kazansın. Hadi bakalım. Al. İlave potansiyelle daha tank ve daha fazla can yenileyebiliyor. Garen ulti at. E mi atıyordu la? Yok Q atıyormuş. Katarina da E atsın anca. Malphite ulti atıyor çok güzel kalabalığa. Bir de tank Malphite. Malphite'in şöyle bir özelliği var. Aldığı her şeyden tank alıyordu da bir dakika. Aa şimdi bir şey diyeceğim. Özelliği değişince bu da değişmiş. Buna artık A P vermek gerekiyormuş. O ses nereden geliyor lan? Burada Batmobile gibi duruyor. Yasuo burada. Katarina geldi. Katarina'ya gitmeyeceğim ama. Yani çok kötü ilerliyoruz. Seviye alsam direkt aslında bir Sivir oynatsam. Ama parayı da bozmayalım arkadaş. Zaten şimdi şöyle söyleyeyim. Param olmayacak. Aslında oyunun tam bu kısmında benim yenileyip şu Malphite'ı bulmam gerekiyor. Şampiyon çoğaltıcı falan almak lazım.
Yalvaracağız bakalım oyunu. Bir şamp iki küçük şampiyon çoğaltıcı, şampiyon çoğaltıcı derken. A, lütfen Malphite, lütfen falan diye yalvaracağız. Bir A P item. iki gold, bir A P item. Çok fazla gold. Şöyle yapayım. İçime doğdu demek ki. Bir de yenile at. Şansa geldi yani. Şimdi bir dakika. Bu değişiyor mu? Yok, evet. Değiş olmuş. Şimdi. Abi yenile. Rakan yenile, yenile. Bir tane Malphite bulana kadar yenileyeceğim. Ziggs geldi. Şimdi. İki tane Ziggs'in gelmesi güzel bir şey. Bir yandan da kötü bir şey. Pantolonlarım yoktu. Abi. Seviye alacağız ya. Direkt bir seviye almam lazım. Şart. Şu an şart. Kazandığıma bakmayalım. Adam yeni golda çıkmış lan. Biz ne yapıyoruz? Burada para harcıyoruz. Savaş Akademisi mi kazandırıyor bana oyunu? Az biraz. Bonuslarıyla beraber. Yalvarıyorum bana mürettebat. Ben bunlara mürettebat diyorum. Hmm. Tahtandaki bir tüm şapka kaldırsın. İki yıldız düşük geç. Bu çok saçma. Risk bu. İki cep boy ev, evriştirici kazansın. İki, tek kullanımlık eşya. Bir veya iki altın şampiyon daha yüksek bedel bir şampiyon dönüşüyor. Şampiyonun yıldız seviyesi değişmez. Ayrıca iki yeniden işleyici kazanırsın. Ayrıca iki yeniden işleyici. Ver bir ya. Şu seviyeyi al. Allah fazladan aldım. Ee, hacı. Şimdi ne diyor? Ben buna bir dört kostluk almam lazım şimdi. Şimdi. Hmm. Bakalım ne olacak. Şu an aklımda çılgın sorular. Bir şampiyon çoğaltıcı Malphite üçlemek bana şu an burada erken oyunda oyun döndürür. Gerçekten oyun döndürür. Çünkü o zaman Shen ve Sivir çıkacak. Yani şu an şeytan diyor mağaza yenilemeye aban. Ya gerçekten mağaza yenilemeye aban. Hani para umurumuzda değil şu an. Hadi bir şişe ver. Yenile. Yenile, yenile ve yenile attığım zaman Sivir çıktı.
Yeni bir mücadele.
Şöyle yapalım.
Ödeme.
Sat. Al bunu. S- satsam mı bunu? Bunu satacak mıyız? Bunu satmayacağız. Bir yenile at. Rakan üçe gidiyor. Ama Rakan'ın üçü geçtim. Tamam. Çok güzel oldu şu an. Çok güzel oldu. Ee, Savaş Akademisi bir Ezreal falan oynatabilir. Bu çok mantıklı. Şey değil mi? Ne yapalım biliyor musun? Mürettebat'la Ziggs'i üçleyelim. Sonra Ziggs'i ne yapalım biliyor musunuz? İki tane atayım. Abi bu bir veya iki altınlık şampiyonun bedeli diyor. Hmm. Güzel. Malphite'in üçlenmesi iyi oldu. Şimdi Malphite üçlü neden üçlediğini diyeceksiniz. Mağaza yenileme bir X P ve mürettebat birimi çıkma olasılığı oyuncu seviyesine bağlı değişmeyecek. Yani ben Sivir'i bulacağım. Ya da ne bileyim. E, mesela şu an Sivir'in çıkma ihtimali yüzde otuzda daha az ya. Bulabileceğim.
Şimdi tamam bunu yaptık ama bu kazanmak için benim bunu dört yapmam lazım. dört yapamadan kazanamayız. Bir A P item çok güzel olacak inşallah. Şuradan bir Sivir. Sivir gelmezse Neeko. Ama ben Yasuo'dayım. Yasuo'daki A P item. Ben ne kalacak ki zaten, biz bize kalana bakalım. O sırada Yasuo'yu göstereyim size. Şöyle bir kontrol üçü var. Güzel. Şimdi bana geliyor. Yasuo alacak mısın Yasuo'yu? Zaten bizim istediğimiz bir şey kalmamış. Yasuo'yu alabilirim. Oy bismillah. Şimdi öyle bölümde durdu ki. Seti almış. Şimdi mürettebat. E, Shen abi gitgide mürettebat diyor herife bak ya. Yani aptal olduğunu söyleyeceğim, kusura bakmayın burada. Bunu kullanabiliyor muyum? Yok, kullanamıyormuşum. Şimdi bunu kullanıyorum. Lulu oldu. Aa bir dakika. Shino. Bir dakika. Shinos. Shinos falan değil mi? Şimdi Sivir'e verelim. Şunu. Bir dakika yay bulursa. Aa bir dakika, ben niye Sivir'e verdim? Malphite'e verecektim. Şimdi bu herif e, bak bu da mürettebat oynuyor ve mürettebattan gerçekten X'e dönmüş. Ama bulamayacaklar ya. Sivir üçe gidiyor şu an. Malphite üçleyemeyecek. Ben de. Biri daha mürettebat oynuyor. O da benim bir altımdaki. Bunları elemem gerekiyor. Ben şu an çok kötü bir şans eşiğindeyim. Bu Malphite tank yaptığım iyi olmuş lan. Şuna bak. Hem hasar vuruyor. Hem ölümsüz. Klasik Malphite oynayışı. Tamam, oraya bomba koymuşsun, iyi yapmışsın. Şöyle yap. Şimdi potansiyeli kazanamıyor. O yüzden bunu senden alacağım. Sonra bunu buna vereceğim. Aldığı hasar azalsın. dört saniyede bir can yenilesin. Mantıklı. Şimdi seviye aldığım zaman U bir ikideymişiz ya. Ne lazım bize şu an? Canla oynatabilirizmiş. Mişmişmişiz. Yenile atayım mı lan? Sivir, Kennen, Shen, Rakan. Tamam. Dursun. Şey normalde ya, bir şey diyeyim mi? Hayır, ben aptallık geliyorum şu an. Biraz beklesem çok sabırsızca oyun oynuyorum. Ama bulmam da gerekiyor arkadaş şu Sivir'i. Yoksa hani adamlara ne kadar ben şeyden çekersem Sivir'i o kadar iyi. Malphite ölmeyecek. Malphite ölmediği gibi hasar da vuracak. Çok güzel. Malphite oyun başı çok güçlü bu üç, üç haliyle. Oyunu kazanıyorken satmayalım. Şu an yaptığım hamle diyeceksin ki abi satıyorsun şu an. Evet satıyorum. Hmm. Hadi ya. Tak. Vermedi. Şöyle bir şey yapalım bence. Şunları alayım. Sivir'in ihtimali artsın. Abi şu tipe bak ya. Ne yapmış? Sivir iki. Abi üç tane Malphite oynatıyor. Bu gerçekten hani ağır sıkıntılı bir hamle. altmış sekiz canı var. Ne yapmış? Shen'i çok bulmuş bu da. Ve Ziggs'i bulabilmiş. Ama Sivir, evet Sivir üçe gidiyor galiba. Aynen Sivir üçe gidiyor. Kötü. En son istediğim şey o. Sivir üçe gitmesi. Tek alıcı vermedi.
Hı hı. Yani Shen'e şöyle bir şey yapalım. Şu itemi de sana vereceğim. Şu an otuz gold'da gözler böyle duruyor. Basabiliyorsunuz gözlere. Map'le başka bir yerine etkileşime geçirebiliyor muyum bilmiyorum. Bak geldi. Tipe bak. Ne olacak bilmiyorum. Bu kazanamaz bana karşı oğlum. üç tane Malphite oynatmak ne demek? Shen'e de ulti attırmıyor Malphite. Heh. Son eklentide de şey arayacağız. Mürettebat eklentisi bulursak güzel olur. Malphite canı sıkılıyor. Bir oraya atlıyor. Bir buraya atlıyor. Atlasın zaten tank. Ölmeyecek etmeyecek. Aa, arkada Ziggs yaptığına bak. Ben de diyorum niye bu kadar hasar vurdu? Ama sıkıntı yok. Ee, benden önde olmasının sebebi tamamen para. Parayı harcamayacağım daha fazla. Trollüyorum çünkü. Oh. Çalışma başlarken bir veya daha az eşyaya sahip altı şampiyon geç. Hırsız eldiveni şampiyonları ideal. Çok güzel. Güçlü ödül. beşte kılıcı. Ver abi bunu. Rakan üç. Ver Rakan'a bunu. Şunları da alıyorum ki hani ihtimaller değişsin. Bir yüzümüz aydınlansın. Şu an mesela o kadar ağır elim seviyeye gidiyor ki hani böyle. Mesela Malphite oraya koymuş. Sivir'den bir sivir daha bulsa üçleyecek. Bu adamın sivir bulması çok kötü olur. Bir de bende yine yeniden üç tane işleyici var lan. Shen'e basabilirim. Şu herifin şu yani çok ar arka arka oynamaları rahatsız ediyor beni. Bu da Ziggs üçe gidiyor. Üzüyorlar beni. Bir de benden bakarak oyun oynuyorlar. Benden bakarak oyun oynamaları daha çok ağır sinirime gidiyor. Mesela bu stratejist gitmiş. Biz stratejist gitmiyoruz. Buraya Malphite oynayacak ha. Bir de Rakan oynuyor. Can çekiyor ya sırpırt. Malphite ölmeyecek. Olduğu yere ulti atacak. İki kişi kesecek. Tak. Bir daha, bir daha. Malphite bir daha. Aa, çok kötü oldu Malphite. Malphite çok kötü oldu. Tek başına Malphite da bir yere kadar. Para bonusum gitti. on altı beni kaça otuza mı düşürüyor? Oho. Oğlum adamlar sekize... Aa, bitirdi parasını. Mürettebat bulacağım diye parasını bitirdi. İşte anladınız mı mürettebatın olayını? Seviye üçe gitmiş bu herif de. Ve Shen üçe gidiyor şimdi. Çok kötü ya. Gördükçe şey oluyorum. Abi rolle. Abi hadi. Bunu yenmem lazım hadi ya. Bunu da Rakan'a vereceğim geri ya. Sivir'de hiçbir anlam yok. Her turda bir hırs eldiveni aramaya git. Oo, çok güzel Malphite. Malphite hadi onu da kes be oğlum. Çok güzelsin. Arkada Ziggs'e verdiği itemler beni bitirdi. Şimdi geri dönecek Malphite. Tak. Bir daha ulti. İkisini de kesti. Güzel. Ay ay. Şu an ağır tiltim. on gold'umu alayım. Seviye almadım çünkü seviye almayınca tilt oluyorum. Nasıl tabir ama? Ee, ne alabilirim? Tabii ki de Leona'yı alacağım. Ama Leona bana kalmayacak ya. Kontrol iki ben atmadım bu arada. Bu kont şey, kontrol bir mi bu? Aynen. Şimdi Leona çok güzel olacaktı. Phoenix aldı. Ben de yani gerçekten hırsız eldiveni onun canına cehenneme neyse. Tek kılıcı şunu alalım. üç gold ya. üç gold'um olsun. üç gold'um olsun.
Çok güzel. Hemen seviye. Hoppa çok güzel. Janna. Sivir. Yenilat. Shen. Yenilat. Ee, sen. Yenilat. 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 Yenile. Oo, ne oluyoruz? Bu işin tadı kaçtı Muhsin. Bu benim bildiğim trolledi. Ben geliyorum dedi, gelmedi. E, oyunu trollemeyeceğim dedikten sonra elli golda çıkar çıkmaz yaptığım hareket nasıldı? İşte bu. Bir de ben yirmi X P nereden aldım lan? Bir yerden yirmi X P geldi bana. Az önce geri olmadım mı? Oo, oo, dön Malphite bir ulti at. Of. Malphite ne oldu, git arkadakine. Yok abi onu kesemez ya. Ee, bir tane bile üçleyemedi bu. Hala Sivir arıyor. Şu arkadaş iki tane üçledi diyecekten üçe üç tane üçledi. İki tane hala. Malphite üç arayacak şeyini üçledi. Şimdi şeyini üçlediği için Shen çıkacak bana da. Çok kötü ya. Ama otuz canı var. Aa bir dakika. Bu ne lan? Böyle bir olay mı varmış burada? Neyse. İnşallah elerler onu ya. Ben yine parayı tabii ki yediğim için Allah razı olsun tabii. Shennon'ı da oynasak mı ya? Büyücü veriyordu aslında. Ha, şu an büyücüyle işimiz yokmuş. Aa şeyi vermeyi unuttuk. Miko'da. Neyse. Elendi mi? Kaybetti. on sekiz canı kaldı. Bu tur en azından bir Yasuo'nun eleme şeyini görebiliriz ya inşallah. Şimdi şöyle yapacağız. Bir şey değil mi? Bu turdan sonra bir şey yapacağım ama. Yine parayı bitireceğiz. Bir kere. Tamam. Bak bir kere. Sadece bir kere. Sakin ol Yasuo. Sivir'i sat. Üçledi bu arkadaş. Bu arkadaş Sivir'i iki tane bulabilmiş aslında lan. Hadi lan. Bir şampiyon çoğaltıcı. Oo, ama şeyi verdi. Küçük şampiyon çoğaltıcı istedim oğlum. Şampiyon çoğaltıcı o şekilde istemedim. A P verdi. Tak yapalım. Tak tak yapıyor amcası. Şöyle yapalım. Şimdi parayı bitirmeye zamanı. Yenile. Yenile, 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 yenile. Hiç uğraşmayacağım. Yap bunu. Sak bunu. Şunu da Shen'e vereyim. Şimdi hacı benimle aynı şey oynamaya utanır insan bir kere. Şu hele şu arkadaş elensin. Onun Shen'ini bulacağım. Ben daha önce oynadığım için benim daha fazla daha hızlı bulmam normal bu arada. Benim Malphite'ım da çok güçlü. Malphite eklentisim var. Eklentisim. Bak şimdi gidecek oraya atacak ulti. Biri öldü. Bir daha ulti atan kadar da onu kesecek. Sonra bir de onu attı. Bir de onu kesti. Çat. Cort çart. Elendi. üç canı kaldı hadi ya. Eleyin şunu ya. İmkanı yok onun hayatta kalmasının da. Şimdi bu her tur beleş dükkan yenilemesi güzel olacak. Hani Shen bulma ihtimalimizi arttıracağız. Hadi hırs eldiveni. Shojin.
Hadi şöyle anlarım ama seni anlayamam. Şöyle yapalım. Tamam. Tamam Yasuo çok fazla sol klik sağ klik atıyorsun. üç üç. Keseriz ya bunu herhalde. Bu arada parasını herkes bitirmiş diyecekken şu e, Dairo bitirmemiş ama elenecek inşallah o da. Şunu eleyin abi, bunu kim eliyorsa elesin ya. Eleniyor herhalde. Aynen. Ben de bu beni dövdü. Elendi mi lan? Elen lan. Oğlum eleyin şunu lan. Benim botumla oynuyormuş lan. Benim botumla oynuyor. Nasıl ya? Benim botumu mu yendi herif ya? Şu an abi üzüntümü kimse anlayamaz. Kimse anlayamaz üzüntümü. Yani o herifin kaybetmesi lazımdı. Benim botuma karşı oynaması ayrı bir dert. Ayrı bir yenmesi ayrı bir sinir. Hacı senden alıyorum bu itemi. Hiç hak etmiyorsun. Bunun manası daha az ve daha fazla vuruyor senden. Utan lan. Gerçekten Janna daha fazla vuruyor. Şunu bir eleyebilir miyiz? O burada mı bu arkadaş? Ben göremiyorum. Ama bu arkadaşın bu olduğunu biliyorum diyecektim. Bot, ben niye bot, bota karşı oyun oynuyorum ya? Öldü, öldü. Malphite'a bak şimdi. Hadi ultini güzel at yavrum. Tamam, biri daha öldü. Şimdi sağ tarafa atacak ultisini. Tak. Çok güzel birini öldürdü. Elendi mi? Elendi. Şu müptezel savaş mı? Kim bu? Kimden o mürettebat oynayan bir daha? Aha. Ne alacağız lan biz? Üstün birlik alabilirim. Ya da ya da tank itemi. Üstün birliği alsam alınabilir. Kraken alınabilir. Şey alınabilir. Bence şeyi alalım. Viego'yu alalım. Şimdi mürettebatlı arkadaş elendi. Şimdi onun mürettebatları havuza düştü. Bu zaten çok kötü. Oğlum düşmedim havuza ya. Ya ben niye abi arkadaşlar bana bir şey diyeyim. Parayı çok harcayasım geliyor. Parayı sadece harcayasım geliyor. Ama hani sadece harcayasım geliyor. Ve ne yapacağımı bilmiyorum. İnanılmaz birkaç eldir böyleyim. Hani parayı harca... Oo, bu ne yaptı? Bu ne yaptı? Ben geldim bir de bunun karşısına. Kim bu? Şş, oyunun sonuncusu. Böyle itemleri yeniden yerleştiriyor herhalde. Aynen. Ama itemleri o kadar geç koyuyor ki o koyana kadar çoğu birimi ölecek zaten. Ya da üçleri ölüyor. Malphite iki birim öldürdü. Ve hadi bakalım ilk animasyonu izleyelim. Oo, çok güzel. Biraz sesi de arttırabilirim ama. Çok ses başı artmasın diye kısıyordum ama. Elendi mi la bu da? Elenmiş şimdi. Şu parayı bir saklayalım. Çünkü Shen çok az kaldı. Bu arada bu arena gitgide seviye atlayınca ne kadar değişiyor bilmiyorum. Ben paramın ağzına ettiğim için. Birkaç tur sonra oyun bitecek çünkü. Şampiyon çoğaltıcı bile gittim sivire verdim yani. Daha ne yapayım. Şimdi o da elendiği için bana çıkma ihtimali arttı.
Bu Nakotia bizi yenebilir mi? Malphite nerede çokluk orada iyi dediği için. Bu arada oyun sesi çok çıkıyor lan. Aa. Eleyeceğimiz zaman açarız. Yüksek ihtimalle bunu eleyemeyeceğim. Adam biliyor yani oynaması gerektiğini. Bu arada bu da kazandı, bu da kazandı. Birbirlerine elerler arkadaşlar. Ben bunu alıyorum da sanki neremle oynatacaksın. Mesela bu üçlendi, bu üçlendi ama gidip de mesela bu ya da bu üçlenmedi. Seni satacağım. İstemiyorum çünkü seni. Shen lazım. Para yok. Ne yapayım? Yani bu oyun mesela şu an A F K round geçiriyormuşum gibi düşünün. Parayı dedim ki size saklayacağım, saklayacağım dedim. Parayı yedim, yaladım. Biraz daha para alabilir miyim? Bir on golda çıkayım bari, on gold'un parasını alayım. Beni yirmi golda atarsan da çok mutlu olurum. Bir şen bulsam aslında hani bu kumardan belki vazgeçirtir beni falan diyormuşum. Düt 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 düt. Dev katili. Bir yenile. Ziggs. Bir yenile. Bir yenile. Bir yenile. Bismillah. Yenile. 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 Tak. Tak. Tamam. Şimdi asıl hasar buradan çıkacak. Asıl hasar buradan çıkacak şimdi. Güzel yani, en azından yapabildik. Ya tam istediğim bu değildi ama olsun. iki yüz seksen hasar da vuruyor. Şimdi Malphite'ın attığı ultiyle beraber daha iyi. Arkadaki birimlerim mi ölüyor benim? Malphite ilgilenir misin? Oha! Bunların birbirlerine elemesi lazım. Bunların bana gelmesi değil. Ha. La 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 la. Şimdi şöyle yapacağız. Ee, bu arkadaşı dizilimini değiştireceğiz. Şöyle yapacağız. Ben terse de hiç oynayamıyorum biliyor musunuz? Hadi bakalım. Canını yediğim benim. Öyle oyun oynamakla olmuyor. Shen orada ve Ziggs orada kaldı. Kötü oldu ama Yasuo ilgil-, şey, şey, ilgilenecek orayla. Güzel işte, yer değiştirmenin önemi olacak bu oyun ona. Kazanan... Abi yok, Yasuo nereye gidiyor? Benim niye arka alanıma sızıyor Yasuo? Olayı ne bunun? dört hücrelik alan içindeki rakibe atılır yani. Zaten eleneceğiz ya. Onu eleyemeyiz. İkinci olduk. Bence güzel. Yasuo'nun bitiş animasyonunu da gördük. A- Yani şöyle yapsam. Şu arkadaşları da bir açsam. O değiştirecek ya son saniye. Bir de böyle deneyelim ya. Yoksa şey yapmıyor. Yoruyor ya. Bakalım ne olacak. Dizilişin önemi mi olacak da adam bu arada full gold'da, biz sekizdeyiz. Seviye farkı da vardır illa, adamın seviyesini göremiyorum ama. Ama az daha uzun dayandık mesela. Bu da öyle düşünün yani. Çok aradık ama ya. Parayla ben trolledim oyunu. Ölmezsek şey yaparız diyecektim. Evet, elendik. İkinci bitirdik ama yine de güzel oynadık. Buraya kadar izlediyseniz teşekkür ederim. Kendinize dikkat edin. Hoşça kalın.